Alim şifre veriyor bana, kendini gösterecek, bu kapıdan içeri girecek, ben biliyorum.
Arif abi.
Buyur Seda Hanım.
Abi burada bekliyor gelinliğiyle, evleneceğim ben, siz ayakta uyuyorsunuz diyor bize.
Şimdi var ya bu nafakadan kaçmak için.
Yok estağfurullah.
Nafakadan kaçmak için uğraşıyor yani.
He.
Nafakadan kaçmak için. Şimdi var ya gelsin kızım Konya'ya mahkeme açacağız. Şimdi orada dedi Mustafa benden değil dedi oğlum dedi. Buna da ben nafaka davası açacağım. Ben yayına gelirsem şey yapacağım ona, manevi tazminat davası açacağım hem de ses isteyeceğim ondan. Bir elbise onda buyur Seda Hanım.
Arif abi şey olabilir mi acaba, bu Avrupa'ya giderken ki şu işlemler uzuyor ya, bu işlemler devam ederken Ayşe'yi oyalıyor olabilir mi?
Oyalıyor, oyalıyor. Evet, oyalıyor.
Çünkü eğer bir davası olursa çıkamaz.
Evet. Evet. Oyalıyor. Benim kızım oyalıyor. Benim kızım hayaller peşinde koşmasın. Koşmasın. Gelsin benim elim ayağımı öpsün.
He.
Annesinin elini ayağını öpsün.
Baba, baba siz de Ali ile iyi olun, sen de iyi bir kayınpeder ol.
Ben iyi değilim ben. İyi değilim ben.
Sizin de aranız düzelsin.
Benim daha önce, kızım daha önce kayınpederdim. Ben iyi oldu, iyiydim. İyiydim. Beni borç altına soktu. Kızım.
Yok yok, eskileri kapatıp yeni tertemiz, bu beyaz gelinliğim gibi tertemiz sayfa açacağız.
Ya eskileri de kapatmadı. Eskiler hala benim maaşıma iş koydurdu, el koydurdu. Ben, <coughs> ben unutamıyorum kızım ben onu. Unutamıyorum. Gel hayal peşinde koşma. Gel benim elim ayağımı öp. Annenin elini ayağını öp. Gel ben, gel hanımın elini ayağını öpme. Ben, ben varım burada. Baban olarak annemle biz varız.
Alim de, Alim de sizin ellerinizi öpecek.
Sana neler yaptı? Motordan düşürdü seni. Hepsi düşürdü çocuk kadın. Zeynep kayınvalide senin kolunu ısırdı. Bak kolunu ısırdı. Değnekle beni kovaladı. Kardeşinle beraber. Babam bunları unuttun mu sen? Unuttun mu?
Alim de sizin elinizi öper, özür diler, barışırsınız.
Annesine ona bakar, bakardı, seni döverdi. Ay kızım.
Tamam alalım Arif abi. Ee, Ayşe e, bak babana babana söylediğimi tekrar sana söylüyorum.
Efendim Boncuk Gözlü abla.
Acaba bu hani yurt dışına çıkış sürecinde seni oyalıyorlar olabilir mi ya?
Yok oyalamıyorlar, Alim gelecek buraya inşallah. İçimden bir ses öyle diyor. Hatta dün Alim sosyal medyada yoktu. Fake hesapla dolandı.
Hı.
Yoktu. Hiç ses de bile yoktu. İçimden bir ses diyor ki Alim bu hafta gelecek.
Efendim Ayşe.
Ali, Ali için şöyle düşünüyorum. Ayşe'yi oyalıyor da olabilir. Aynı zamanda e, buraya gel- gelme düşüncesi var. Öbür taraftan da Zeynep Hanım'ı oyalıyor olabilir mi? O da geldi aklıma. Ayşe'ye biraz katılıyorum. Hani Ali gelecek olmasa niye bu kadar hazırlansın? Ya kafamda net bir şey yok ama
Aynen.
Vallahi ben de anlamadım.
ben de anlayamadım.
Zeynep Hanım başka konuşuyor, inanıyorum ve hak veriyorum. Ayşe başka konuşuyor, artık inanmaya başladık.
Gerekirse Alim Almanya'ya giderse gerekirse Alim'i gider sınırda yine beklerim. Konya'nın Konya'nın çıkışında da beklerim.
Al,
Sıkıntı yok. Sınırı da kapatırım.
Ali Almanya'ya gidemez. Onu bir kere kabul ettik. Bu yalanları niye söylüyorlar? Zeynep Hanım'la Ali'nin her geçen gün birkaç şey yalan üretmesi benim canımı sıkıyor. Net bir şekilde evet şununla beraber ayrıldı, evlendi, şurada burada demiyorlar.
Zeynep Hanım Ayşe'den kurtulmak için Ayşe, e, Ali gitti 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 diyor. Ne yapsın kadın bıkmış.
Havaalanında benim ajanlarım var. Alim'i hemen iki dakika içinde ben buldurturum. Aldırtırım, buraya getirtirim.
Demet.
Ayşe çünkü Ali'yi gerçekten çok seviyor. Evlendiği zaman yaşayamadığı, içinde kalan şeyleri şu anda onları yaşıyor aslında. Söyleyemediklerini söylüyor aslında. Ali buraya geldiği zaman Ayşe karşısından konuşamıyor ki. Ama Ali olmadığı için, Zeynep Hanım olmadığı için buradan rahat rahat konuşuyor. Çünkü kıza ne konuşturmuşlar ne de bir şeyler yaşatmışlar. Çünkü bir ailede üçüncü kişi olduğu zaman, araya girdiği zaman bu evli mutlu bir aile olamaz. Ben Ayşe'de bunu görüyorum açıkçası.
Peki bir şey söyleyeceğim Demet. Acaba Ayşe hani dedin ya yaşayamadıklarını şu an yaşamak istiyor. Ayşe değişti mi sence?
Ayşe değişmedi. Ayşe çok saf kalpli bir insan e, Seda Hanımcığım. Yani hani şöyle değişti. E, biraz daha yapmadıkları, evet pişman oldukları var aslında. E, ama Zeynep Hanım da ona güzellikle gelirse Ayşe de güzellikle gidecek. Onlara alarmını veriyor evet. Ama Ayşe yani çünkü Zeynep Hanım da üzgünüm ki yalan konuşuyor. Ali de yalan konuşuyor. Her şeyi Ayşe'ye vurmasınlar. Ayşe yalancı değil. Aslında üçü de aynı, birbirinden al birini vur ötekisine. O yüzden bu e, şeyi Zeynep Hanım ortayı bulması lazımdı. Her şeye karışmaması gerekiyor. Aslında Ayşe tek değil. Gerçekten birçok Ayşe gibiler var. Ben şu anda Ayşe'ye üzülüyorum inanın.
Ama e, Zeynep Hanım'ın dün yine canlı yayına girip saçma sapan şeyler yapmış Ayşe.
Ama kendisi de yapıyor demek ki Seda Hanımcığım. Yani Ayşe yapıyorsa bu koskoca kadın sen ne işin var canlı yayınlarda?
Dün sadece hani Alim'i yok.
Ay niye koskoca kadın giremez mi canlı?
Ya ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum inanın.
Boncuk Gözlü ablam fake hesaplarla Alim'in nerede olduğunu takip ettim. Hiç çıkmadım bile.
Şöyle
Ayşe sus yapıyorsun sen.
Seda Hanımcığım, Zeynep Hanım da gaza geliyor, başkalarının gazına geliyor. Ee, Zeynep şeye, Ayşe'ye söylüyor.
Aynen.
Ayşe de başkalarının gazına gelip birbirlerine saldırıyorlar. Aslında ikisi de girmesin o zaman.
Ay, bağımlılar. Bağımlılar. Bu başka bir bağımlılık oldu. Sosyal medya bağımlılığı. Bu bir hastalık. Efendim Nurhancığım.
Ayşe'cim gerçekten senin için üzülüyorum. Bir tarafım da seviniyor.
Allah razı olsun.
Çünkü e, çok güzel şeyler düşünüyorsun. Çok güzel hayallerin, ideallerin var çocukların için. Ama çok değişmen gerekiyor. Sen de farkındasın, bilincindesin herhalde ki bu kadar ısrarla davranıyorsun. Çocukların için büyük bir adım atman gerekiyor.
Aynen.
Ali gelse de gelmese de. Babacığına katılıyorum ben. Babanın annen hayattayken elini ayağını öp. Sana sahip çıkıyorlar, çocuklarına sahip çıkıyorlar. A- Ali'yi unutman gerekiyorsa unut bir tanem. Önüne bak. Lütfen üzülme benim bu söylediklerime lütfen.
Yok, unutmayacağım.
Aslında Ayşe annesinin babasının elini ayağını öpen bir kadın. Ayşe annesinin babasının kıymetini biliyor canım.
Tek hayalim Alim'le birlikte mutlu olmamız.
İnşallah güzel kuzum, ben de onu istiyorum. Ama e, yani e, bu kadar birbirinize saygısını yitirmiş, birbirinizin değerini kendi gözünüzde düşürmüşken bilemiyorum nasıl toparlayacaksın tekrar.
İnşallah.
Karşılıklı hatalar var ama.
Çok büyük hatalar.
Karşılıklı hatalar var. Yani tek toparlaması gereken Ayşe değil. Yani bu altı ay sürecinde e, Ali'nin çocukları görmemesi de beni çok...
Tek hayalim benim mutlu olmak, benim de hakkım.
Tabii ki hakkın. Tabii ki hakkın. Ne demek öyle? Yani senin hakkın değil, bunun hakkı değil, onun hakkı, şunun hakkı değil gibi biz böyle bir şeyde bulunamayız ki. Tabii ki senin de hayallerin var. Onun da Ali'si de Ali'si. Tamam bir hata yaptı, onu da söyledi. Ali'nin yüzüne de söyledi. Ama Ali de bir sürü hata yaptı. Birçok hata yaptı. Bir sürü.
Bu Ali, Alim buraya tekrar gelecek. İnşallah Allah'ın izniyle. Boncuk gözlü ablamı kırmaz Alim.
İnşallah.
Boncuk gözlü ablam arada olduktan sonra Alim gelecek. Ben buna eminim.
İnşallah. Ahsen'cim.
Ayşe, eğer Ali buraya gelirse, eğer senin nikahın olursa ben sana beşi bir yerde takacağım. Yemin ederim.
Yok abla, ben fazla bir şey istemiyorum hepinizden.
O kadar mı imkansız? O kadar mı Ahsen? Yemin et. Zaten şöyle bir şey de var. Ee, Ali e, sadece hatasından dolayı değil. Ayşe'nin e, mesela Zeynep Hanım da çok e, bunun tartışmasına girdi. Ali'den, Ayşe'den Ali'ye dedi ne eş oldu, ne çocuklarına Ayşe'den anne oldu, ne evinin kadını oldu, ne söz dinledi, Ye- Ne yaptığı iş dedi, ne e, yemeğini beğendi, ne temizliğini beğendi. Zeynep Hanım da şikayetlerini sıraladı. Bence bu şikayetler aslında Ali'nin şikayetleriydi. Hatta e, Ayşe'ye yemek yaptırdığımızda e, Ali buraya geldiğinde e, he he yaptığın kuru fasulyeyle pilavı... gö- Onları bir hazırladınız mı?
Heyecan yapmıştım ama abla o zaman.
Ayşe'nin Ayşe'nin yapamadıkları ütüler, yemek, temizlik. Bak hadi bir görelim.
Alim inşallah buraya gelip önümde diz çöküp özür dileyecek benden. Tek taş yüzüğü parmağıma takacak inşallah, pırlanta.
İnşallah.
Zeynep Hanım tarafından ev işi bilmemekle suçlanan Ayşe, kendini ispatlamak adına birçok sınava girmişti.
Ayşe, şimdi bu bir gömlek. Değil mi? Ali'nin gömleği diyelim.
Aynen abla.
Şunu ütülemeye nasıl başlayacaksın? Hadi nasıl ütülersin?
Sadece göstereyim mi abla?
Göster.
Ama bitene kadar değil, olmasın abla ne olur.
Tamam, sadece göster.
Çünkü bende sakarlık var, elimi yakabilirim. Hepinize iş çıkartırım yemin ederim. Abla ben... Abla ben yapamayacağım.
Ha, ütü yapmayı bilmiyorum diye kurtul.
Yok biliyorum abla da.
Başla, nasıl başlayacaksın? Ütüyü eline almadan. Ütüyü eline alma. Bak ütüyü elleme.
Hı hı.
Şu gömleği ütüleyeceksin. Nasıl başlayacaksın?
Abla ilk bu tarafında.
Yanlış. Nereden başlayacaksın?
İlk.
İçinden başlayacaksın.
Aynen abla.
He, aynen. Buyurun başla.
Abla ama elimi ben yakabilirim. Ben de şey var.
Ya niye yansın el?
Şu an heyecan var abla ben. Hı hı.
Nasıl süreceğim? Bir tut da sür bakayım.
Abla heyecan var bende. Abla seni kırmak istemezdim ama ben.
Seda Hanım, yemeği de getirin bak.
Şimdi bir
Yemeği de getirin, öyle yapsın, aynı ona da aynı yapacak.
Ha, yemek olur. Abla yemek olur. Heyecan yapmam yemekte.
başla. Tut bakayım ütüyü. Elleme.
Aman elini yakar, dikkat et.
Ya vallahi öyle dedikçe ben burada daha çok stres yapıyorum abla.
Ayşe. Ayşe şaka mısın? Gerçek mi?
Yapamaz Seda Hanım, yapamaz.
Sen görürsün kayınvalideciğim, seni şimdi çatlatacağım
Bırak.
Ee, vallahi ben seni çatlatırım.
ha. Şimdi görüşeceğiz seninle.
Ben seni de ütü diye ütülerim orada.
Bu arada sıcak.
Ha, seni ütü diye ütülerim ben.
Abla ilk başta besmeleyle başlayacağım. Yani kolaylık olması için abla.
Tamam.
Evde de öyleyim. Ama abla bu ılık.
Kız ayarıyla bırak, ayarladım ben.
Abla bu...
Ayşe elini sürme ütüye.
Abla ama fazla sıcak değil bu, ılık. Vallahi ılık bu abla. Abla biraz daha. Ya bunun ayarı nereden ayarlanıyor abla Allah aşkına?
Ütüden sınıfta kalan Ayşe'nin şimdiki sınavı Ali'nin en sevdiği yemek olan kuru fasulye pilav.
Şu an kuru fasulyeyi haşlayacağım.
Evet, fasulye şu an kaynadı. Ocağın altını kapatıyorum. Ve ben bunu süzeceğim. Evet, şu an soğan katacağım. Evet, şu an fasulye katıyorum ve karıştıracağım. Çünkü neden? Salçanın renk vermesi için. Kırmızı bir renk oluşması için. Evet, şimdi buna suyu dökebilirim. Sıcak su, kaynamış su dökeceğim. Çünkü neden? Daha çabuk pişmesi için. Şimdi iki bardak fasulye için dört su bardağı sıcak su dökeceğim. Tekrar ben bunu son rötuş olarak karıştıracağım. Ve bu işlem bitmiştir. iki su bardağı pirinç kullanacağım. Şimdi buna su katacağım, sıcak su. Neden? Çünkü pirincin yumuşaması ve ıslanması için. Ve ikinci kısımda şehriye atıyoruz. Yağ eri, yağımız eridi. Şehriye iyice kızarana kadar karıştırıyoruz. Yani kavuruyoruz. Evet, şimdi suyunu dökebilirim. Sıcak su dökeceğim. Neden? Çok çabuk kaynaması için. Evet, Ali'min sevdiği kuru fasulye pirinç pilavı servise hazır. Ali'me afiyet olsun.
Temizlikte on numara olduğunu iddia eden Ayşe marifetlerini sergiliyor.
Çamaşır suyu katacağım. Çamaşır suyu parlaklık verir. Şu an yüzey temizleyicisi katacağım kayınvalideciğim. Koltuklarımı parlatmak için. Ben bu suyla ilk başta kanepeleri sileceğim. Sonra suyu değiştirip yerleri sileceğim. Çünkü neden? Şey, önce yerleri sildiğim zaman ya yerlerin pisliği kanepelere bulaşır. Önce kanepeleri silmem gerekiyor. Besmele ile başlayacağım ki Allah'ım kolaylık verecek. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, şu an burayı bitirdim. Şu an suyu değiştireceğim. Televizyonun tozunu, o dolabın tozunu alacağım. Ondan sonra tekrar yerleri silmeye devam edeceğim. Evet, şu an bezi değiştirdim. Diğer bezi aldım. Neden? Çünkü yerleri bu bezle silmiştim. O yüzden yerleri de bu bezle sileceğim. Dolapları, kapıları, yerleri sildim. Yani kısaca odayı temizledim. Ve yerleri sildiğim için, elim şey olduğu için, yerlerin pisliği elime bulaştığı için ellerimi yıkadım. Bu sefer mutfaktaki bulaşıklarımı toparlamaya geldim.